seksen iki yaşında hayat hakkında çok şey öğrendim ama derin bir pişmanlığım var. Huzurevine taşınmak. O dönemde bu doğru bir karar gibi görünüyordu. Ailem beni teşvik etti. İhtiyacım olan tüm bakım ve konforu alacağımı vaat ettiler. Onlara inandım ama oraya taşındığımda gerçeklerin hayal ettiğimden tamamen farklı olduğunu fark ettim. Birçoğunuz bu seçeneği kendiniz ya da sevdikleriniz için düşünüyor olabilirsiniz. Belki bu en güvenli karar gibi görünüyor ya da hayatı kolaylaştıracağı söylendi. Ama bu adımı atmadan önce, huzurevine taşınmadan önce birinin bana söylemesini dilediğim altı şeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçek şu ki, huzurevinde yaşam sadece kolaylık değil, her şeyi değiştiriyor ve bir kez içeri girdiğinizde çıkmak sandığınız kadar basit değil. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bazı dersler sizi şaşırtabilir ve eğer huzurevini düşünen bir tanıdığınız varsa, bu video hayat değiştiren bir karar vermeden önce tam da ihtiyaç duydukları şey olabilir. Hadi başlayalım. Pişmanlık bir. Bağımsızlığımı kaybetmek. Huzurevine taşındıktan sonra en büyük şok, küçük oda, sabit yemek saatleri ya da tanımadığım yüzler değildi. Kendi hayatım üzerindeki kontrolü kaybettiğimi fark etmekti. Taşınmadan önce rutinlerim vardı. Ne zaman uyanacağıma, ne yiyeceğime, günümü nasıl geçireceğime ben karar verirdim. İstediğim zaman yürüyüşe çıkabilir, kendi yemeğimi pişirebilir ya da en sevdiğim koltukta bir kitapla sessizce oturabilirdim. Ama huzur evinde zamanımın artık bana ait olmadığını çabucak anladım. Her şey benim olmayan bir programa göre işliyordu. Kahvaltı belirli bir saatteydi, aç olmasam bile. Işıklar belirli bir saatte söndürülüyordu. Hazır olsam da, olmasam da. Dışarıda yürüyüş yapmak mı istiyorsunuz? İzin almanız gerekebilir ve muhtemelen birinin size yardım etmesi için beklemeniz gerekir. Ne yiyeceğim ya da ne giyeceğim gibi basit kararlar temel seçimlerden çok ayrıcalık gibi hissettirmeye başladı. İlk haftamda kendi yatağım gibi hissettirmeyen bir yatakta uyandığımı hatırlıyorum. Kalktım, esnedim ve evde okuduğum kitaba uzandım. Ama odaya bakınca anladım. Burası benim evim değildi. Kitaplarım, en sevdiğim koltuk, yıllarca biriktirdiğim küçük konforlar yoktu. Onların yerinde steril duvarlar, seçmediğim bir yatak ve kurtulamadığım bir his vardı. Artık kendi hayatımın kontrolü bende değildi.
En zor kısmı, bağımsızlığınızı bir kez kaybettiğinizde onu geri almanın neredeyse imkansız olduğunu fark etmekti. Mecburen uyum sağlıyorsunuz. Akşam yemeğinde ne olduğunu söylediklerinde tartışmayı bırakıyorsunuz. Ne zaman isterseniz yürüyüşe çıkıp çıkamayacağınızı sormayı bırakıyorsunuz. Onların sistemine uymayı öğreniyorsunuz ama bu süreçte kendinizi kaybetmeye başlıyorsunuz. Huzurevini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Hayatınızı sizin yapan küçük özgürlükleri bırakmaya hazır mısınız? Çünkü bir kez gittiklerinde onları hayal ettiğinizden çok daha fazla özleyeceksiniz. Pişmanlık iki. Unutulmuş hissetmek. Huzurevine taşınmanın en zor gerçeklerinden biri, dışarıdaki dünyanın siz olmadan devam ettiğini fark etmektir. İlk geldiğimde ailem sık sık ziyaret edeceklerini söyleyerek beni rahatlattı. Onlara inandım ve başlangıçta öyle oldu. Kızım haftada bir geliyordu, torunlarım hafta sonları uğruyordu ve bir süre eski hayatımla hala bir bağım var gibi hissettim. Ama aylar geçtikçe ziyaretler seyrekleşti. Kızım gelmek yerine aramaya başladı. Torunlarım okul ve iş ile meşgul oldu. Tatiller en zoruydu. Herkes geleceğini söylüyordu ama son anda planlar değişiyordu. Ve birden kendimi ortak salonda yalnız otururken diğer sakinlerin kapıya bakıp birinin kendilerini hatırlayacağı günü umut ettiğini izlerken buldum. Ailemin beni sevmediği değildi. Sadece hayat araya girdi. Her gün etrafta olmadığınızda insanların sizin iyi olduğunuzu, uyum sağladığınızı, fazla ilgiye ihtiyacınız olmadığını varsayması kolay. Ama gerçek şu ki huzur evinde ne kadar uzun kalırsanız insanların sizi o kadar kolay unuttuğunu fark ediyorsunuz. Bir akşam odamda oturup telefonumu elime aldım, oğlumu arayıp aramamak arasında gidip geldim. Yük olmak istemiyordum. Burada beklediğimi hatırlatmak istemiyordum. Telefonu bıraktım ve o an anladım. Artık hayatım buydu. Günlerin geçmesini izlemek ve birinin beni hatırlamasını ummak. Huzur evini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Yalnızlığa hazır mısınız? Çünkü aileniz sizi ne kadar severse sevsin, gözden uzak olduğunuzda zannettiğinizden daha kolay aklın dışına çıkabilirsiniz. Eğer bu video size değerli geliyorsa lütfen aşağıya iki yazarak yorum yapın ve burada olduğunuzu bildirin. Henüz abone olmadıysanız abone olup zili açmanızı öneririm ki hiçbir videoyu kaçırmayasınız. Şimdi devam edelim. Pişmanlık üç. Amaç hissini kaybetmek.
Huzurevine taşındığımda sadece yaşadığım yeri değiştirdiğimi sanıyordum. Ama neden yaşadığımı da değiştirdiğimi fark etmemiştim. Evde sorumluluklarımın, rutinlerimin, hobilerimin ve sabah kalkmak için bir sebebim vardı. Bitkileri sulamak, kahve yapmak, alanımı düzenlemek gibi küçük şeyler bile bana bir amaç veriyordu. Ama huzur evinde bu günlük ritüeller kayboldu. Yemekler benim için hazırlandı, temizlik başkası tarafından yapıldı, bitkiler. Onlar artık benim bakacağım şeyler değildi. İlk başta sonunda dinlenebileceğimi, artık iş yapmama gerek olmadığını, sadece rahatlayacağımı düşündüm. Ama birkaç hafta sonra bir şeylerin eksik olduğunu fark ettim. Günler uzun gelmeye başladı, yapacak bir şey olmadan sadece beklemekle geçiyordu. Diğer sakinlerde de bunu gördüm. Bir zamanlar enerji dolu olan insanlar artık oturup bakıp zamanın geçmesini bekliyordu. Ali adında seksen dört yaşında ömrü boyunca marangozluk yapmış bir adam vardı. Evdeyken her zaman bir şeyler tamir eder, garajında küçük projeler yapardı. Ama burada ne alet vardı ne de proje, yaratacak bir şey yoktu. Onun yavaş yavaş içine kapandığını izledim. Bir zamanlar güçlü ve yetkin elleri artık kucağında hareketsizdi. Kendimi işe yaramaz hissediyorum, dedi bir gün bana ve tam olarak ne demek istediğini anladım. Bakacak bir şeyiniz, çalışacak bir hedefiniz olmadığında hayat anlamını kaybetmeye başlar. Zihin yavaşlar, beden onu takip eder ve kısa sürede sadece bir başka sakin gibi hissetmeye başlarsınız. Zaman ilerler ama hiçbir şey değişmez. Huzur evini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Hayatınıza anlam katan nedir? Çünkü içeri taşındığınızda amaç bulmak zaman doldurmak kadar basit değil. Sizi canlı hissettiren şeyleri tutunmak için savaşmakla ilgilidir. Pişmanlık dört. Sağlığın beklenenden hızlı düşmesi. Huzurevine taşınmadan önce yaşım için oldukça iyiydim. Maraton koşmuyordum ama kendime bakabiliyordum. Yürüyüş yapabiliyor, yemeklerimi pişirebiliyordum. Market alışverişi, sabah esneme hareketleri, evde dolaşarak bacaklarımı güçlü tutmak gibi küçük rutinlerim vardı. Ama taşındığımda her şey değişti. İlk başta sadece rahatladığımı sanıyordum. Yemekler bana getiriliyordu. Mutfakta ayakta durup yemek yapmam gerekmiyordu. Bir şeye ihtiyacım olursa bir düğmeye basıyordum ve biri gelip yardım ediyordu. Ama fark etmediğim şey, kendim için ne kadar az şey yaparsam o kadar zayıfladığımdı.
Daha az hareket etmeye başladım. Kısa sürede bacaklarım sertleşti. Eskisinden daha çok oturdum ve farkına varmadan sandalyeden kalkmak bir iş haline geldi. Yıllarca koruduğum kaslar beklediğimden hızlı kayboluyordu. Bu sadece bende olmadı, başkalarında da gördüm. Kendi ayakları üzerinde içeri giren insanlar birden tekerlekli sandalyeye bağımlı hale geldi. Bir zamanlar bağımsız olanlar artık eskiden hiç zorlanmadıkları şeylerde yardıma ihtiyaç duyuyordu. Ne kadar çok yardım alırsak o kadar çok ihtiyacımız oluyordu. Komşum Alice'i hatırlıyorum, seksen bir yaşında içeri geldiğinde capcanlı bir kadındı. Tesisin etrafında her gün yürüyüş yapar, bir sayı yüzünden yavaşlamayacağım derdi. Ama birkaç ay sonra daha az yürüdüğünü fark ettim. Sonra baston kullanmaya başladı. Ardından tekerlekli sandalye. Bir gün bana baktı ve ne zaman olduğunu bilmiyorum ama birkaç ayda on yıl yaşlandım gibi hissediyorum dedi. Tam da böyle hissettiriyordu. Vücudunuzu kullanmayı bıraktığınızda onu kaybedersiniz. Huzur evinde her şey hayatı kolaylaştırmak için tasarlanmışken hareket etmenin sadece kolaylıkla ilgili olmadığını, hayatta kalmakla ilgili olduğunu unutmak kolay. Gücümü bu kadar hızlı kaybedeceğimi bilseydim, hareket etmeye, aktif kalmaya, kendimi zorlamaya devam etmek için daha çok savaşırdım. Huzur evini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Her şey zahmetsiz olacak şekilde düzenlendiğinde vücudunuzu güçlü tutma motivasyonunuz olacak mı? Çünkü bir kez yavaşladığınızda tekrar toparlanmak sandığınızdan zor. Pişmanlık beş. Mahremiyet ve onur kaybı. Huzur evine taşınmadan önce tam olarak düşünmediğim şeylerden biri ne kadar mahremiyet kaybedeceğimdi. Evde kendi alanım vardı. Yatak odası kapımı kapatabilir, istediğimde sessizce oturabilir, işlerimi kendi şartlarımda yapabilirdim. Ama huzur evinde mahremiyet her zaman sahip olamayacağınız bir lüks. Geldiğim andan itibaren sürekli izleniyormuş gibi hissettim. Personel içeri girip çıkıyor, planlı oda kontrolleri yapılıyor, nadiren yalnız kalabileceğiniz ortak alanlar var. Giyinmek ya da banyoyu kullanmak gibi basit şeyler bile genellikle birinin yardımını gerektiriyordu. Onların sadece işlerini yaptığını biliyorum. Ama tüm hayatınız boyunca bağımsız yaptığınız şeyler için yardım kabul etmek kolay değil. İlk haftamda düşünmeden yaptığım şeyleri yapmak için izin istemek zorunda olduğum fikriyle mücadele ettim. Duş almak mı istiyorsunuz? Birinin size yardım etmesi için uygun olmasını beklemeniz gerekebilir. Tuvaleti kullanmak mı gerekiyor? Bazen çağrı düğmesine bastığınızda beklediğinizden uzun sürebilir. Yemek seçenekleri bile sınırlıydı. O günkü menüyü beğenmezseniz bu sizin sorununuz.
Bir de oda arkadaşı meselesi var. Herkes özel oda alamıyor ve seçmediğiniz biriyle alan paylaşmak sinir bozucu olabilir. Şanslıydım, nazik bir oda arkadaşım vardı. Ama başkalarından şanssız hikayeler duydum. Bazıları gürültülü, temiz olmayan ya da uyumayı neredeyse imkansız kılan bilişsel sorunları olan oda arkadaşlarıyla yaşıyordu. Odanızı ne kadar ev gibi hissettirmeye çalışsanız da asla gerçekten sizin olmuyor. Onur kaybetmek zor bir şey ve bunu orada olana kadar ne kadar kaybedeceğimi fark etmemiştim. İnsanlar kapıyı çalıp cevap beklemeden içeri girdiğinde, bir hasta gibi konuşulduğunda, günlük rutinleriniz sizin yaratmadığınız bir programa göre belirlendiğinde, bu sizi değiştirir. Kendiniz gibi hissetmekten çıkıp sadece listedeki bir başka isim gibi hissetmeye başlarsınız. Huzur evini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Tüm hayatınız boyunca sahip olduğunuz mahremiyet ve kontrolü bırakmaya hazır mısınız? Çünkü bir kez gittiğinde geri almak zor. Pişmanlık altı. Çıkmanın sandığınızdan zor olduğunu fark etmek, huzurevine ilk taşındığımda bunun geçici olduğunu söyledim kendime. Deneyeceğimi, nasıl gittiğine bakacağımı ve beğenmezsem her zaman çıkabileceğimi düşündüm. Ama fark etmediğim şey, bir kez içeri girdikten sonra çıkmanın ne kadar zor olacağıydı. İlk başta basit gibi görünüyordu. Beğenmezsem eve geri dönerdim. Ama ev artık aynı değildi. Evim boş duruyordu ve uzaktan bakım yapmak zorlaştı. Çocuklarım zaten değişiklikler yapmaya başlamıştı. İhtiyacım olmayacağını düşündükleri şeyleri satıyor. Hatta evi kiraya vermeyi düşünüyorlardı. Geri dönme fikrini ortaya attığımda tereddüt ettiler. Tek başına idare edebileceğinden emin misin? Kalsan daha güvenli olmaz mı? Biz sadece senin için en iyisini istiyoruz. Sonra fiziksel gerileme meselesi vardı. Aylar boyunca yemek pişirmek, temizlik yapmak ya da çok yürümek zorunda olmadığım bir yerde yaşadıktan sonra eskisi kadar güçlü değildim. Bir zamanlar sahip olduğum bağımsızlık kaybolmaya başlamıştı, eve geri dönme fikrini hayal ettiğimden daha zor hale getiriyordu. Yalnız yaşama yeteneğimden emin değildim ve bu korku beni olduğum yerde tuttu. Aynı deneyimi yaşayan başkalarıyla tanıştım. Huzurevini bir süre deneyeceklerini düşünmüşlerdi ama çıkmanın sandıkları kadar kolay olmadığını fark ettiler. Ne kadar uzun kalırsanız dışarıdaki hayata uyum sağlamak o kadar zorlaşır.
Bazılarının evi satıldığı ya da birikimleri bakım masraflarıyla tükendiği için bu seçenek tamamen kayboldu. Kimse size bunu söylemez. İçeri taşınmak tersine çevrilebilir bir karar gibi hissettirir. Ama çoğu insan için öyle değildir. Huzurevi yavaşça tüm dünyanız olur ve farkına varmadan bir zamanlar bildiğiniz dış dünya uzak bir anı gibi hissettirmeye başlar. Huzurevini düşünüyorsanız kendinize şunu sorun. Bir kez içeri girdikten sonra çıkmanın sandığınız kadar basit olmayabileceği ihtimaline hazır mısınız? Çünkü yerleştiğinizde finansal, fiziksel ya da duygusal engeller beklediğinizden daha zor olabilir. Geriye baktığımda yaşlanmaktan pişman değilim ama huzurevinin tek seçeneğim olduğuna inanmaktan pişmanım. İçeri girerken konfor, güvenlik ve daha iyi bir yaşam kalitesi bekliyordum. Ama bulduğum şey bağımsızlığımı, mahremiyetimi, amacımı ve hatta kendimi yavaşça alan bir dünyaydı. Bu, huzurevlerinin tamamen kötü olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, bazı insanlar gerçekten sundukları bakım seviyesine ihtiyaç duyar. Ama bu kararı vermeden önce nelerden vazgeçtiğinizi dikkatlice düşünün, çünkü içeri taşındığınızda hayat bir daha asla aynı olmayacak. Eğer tekrar yapabilseydim, kendi evimde kalmak için daha çok savaşır, özgürlüğümü kaybetmeden yardım almanın yollarını araştırır ve bu kadar kalıcı bir hamle yapmadan önce gerçekten ihtiyacım olup olmadığından emin olurdum. Eğer siz de bu kararı veriyorsanız, umarım kendinize şu soruyu sormak için vakit ayırırsınız. Bu gerçekten benim için en iyisi mi? Yoksa şu anda en kolay görünen şey mi? Çünkü bugün sahip olduğunuz hayat, rutinleriniz, bağımsızlığınız, seçimleriniz mümkün olduğunca uzun süre tutunmaya değer. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Aşağıya yorum bırakarak bugün öğrendiğiniz bir şeyi ve bunu hayatınıza nasıl uygulayacağınızı paylaşmanızı çok isteriz. Düşünceleriniz bizim için önemli, bu yüzden paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı okumak bize büyük motivasyon ve cesaret veriyor. Bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenin, abone olun ve paylaşın. Desteğiniz bilgilendiren ve ilham veren iyi içerikler üretmeye devam etmemize yardımcı oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.